Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bartın'dan sesleniyoruz. Yanımızda koltuk döşeme, branda ve tente alanında faaliyetlerini gösteren Muhammed Bey ve Semih Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Muhammed Bey, öncelikle sizlerden başlayalım. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Semih Bey, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Muhammed Bey, bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Muhammed Güneş. Oto döşeme sektöründeyiz. 91 yılından beri bu sektörün içindeyiz. Çıraklığından başladık. Kalfalık, ustalık. 2018 yılında da kendi iş yerimizi açtık arkadaşımızla beraber. Oto döşeme, tente, branda olarak sektöre hizmet vermekteyiz.
Peki Semih Bey, sizler de kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Semih Zengin. 2003 yılında başladım bu mesleğe. 2003, 2005. Sonra 2018 yılında buraya açtık. Çıraklık, işte ustalık. Sonra öyle gidiyor işte. Yani
Başarılarınızın devamını diliyorum. Burada iki ortak güzel bir oluşum içerisindesiniz. Bartın halkına hizmet vermektesiniz. Peki Muhammed Bey, faaliyetlerimizden, hizmetlerimizden biraz daha açık bahsedebilir miyiz izleyicilerimize?
Ev ve iş yerleri için körüklü tenteler, mafsallı tenteler yapıyoruz. Oto döşeme işi yapıyoruz. Bahçe kamelyaları yapıyoruz. Kamelyalara şeffaf kapama yapıyoruz. Bu şekilde araçlar için koltuk kılıfı yapıyoruz kendimiz. Araç içi döşeme ve dizayn yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz sektörde.
Peki Semih Bey, koltuk döşeme yaparken araç içi nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Valla orijinaline yakın yapmaya çalışıyoruz. Genelinde müşterinin istediği şekilde yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Araç buraya geliyor. Sonra müşterimizi geliyor, kumaşları gösteriyoruz. Sonra kumaşları gösterdikten sonra yapacağımız işçiliği gösteriyoruz. Varsa telefonumuzda daha öncelerden yapmış olduğumuz işleri gösteriyoruz. Onlara beğendiği şekilde dikişini, işte döşemeyi ona göre bir taraftan başlıyoruz döşemeye. Yani genelinde müşterimizin memnun edebileceği şekilde döşeme yapmaya gayret ediyoruz yani.
Peki bir aracın döşemesi ne kadar sürüyor?
Ortalama mesela hazır kılıflar var. Onlardan takarsak 1 saat, 1,5 saat. Kendimiz yaparsak tabii bu birazcık daha zaman alıcı bir şey oluyor. O da bir gün falan sürüyor yani.
Tabii ki de kaliteli ve güzel bir hizmet alabilmesi için zaman önemli.
Aynen. Aynen öyle, aynen öyle. Yani koltuğa beraber diktiğimiz için yani birazcık daha zaman alıyor.
Peki, Muhammed Bey, tente ve branda işinde nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi önce kaliteye dikkat ediyoruz. Gidiyoruz tabii ki müşterinin ölçüsünü alıyoruz. Ölçüye göre kumaş siparişi ya da branda siparişini geçiyoruz. Şey hazırlandıktan sonra montaj için tekrar müşteriye gidip montajını yapıp teslim ediyoruz işlerimizi.
Muhammed Bey, tente ve branda alanında müşterilerinize neler tavsiye ediyorsunuz?
Ya düzgün işçilik, yani kaliteli malzeme tercih etmelerini istiyoruz. Şimdi sektörde hani kalıcı ve sürekliliğimiz olması için biz de düzgün çalışmaya gayret ediyoruz. Bu şekilde müşterimizi yönlendirmeye çalışıyoruz.
Peki kaliteli tente ve branda nereden anlaşılır?
Araç tenteleri yapıyoruz. Araç tentelerinde kullandığımız malzemenin gramajları önemli tabii ki. Daha uzun vadeli kullanılması açısından. Ev ve iş yerlerine körüklü mafsallı tenteler yapıyoruz. Burada da hani demirin durumu, kullanılan brandanın durumu, ev ve iş yerlerinde akrilik Avrupa kumaşlar müşterilerimizi onları seçmelerini tercihlerinde yardımcı oluyoruz. Uzun vadede bir problem yaşanmıyor.
Peki Semih Bey, oto döşeme sırasında taleplere ve isteklere göre kılıflarımızı buraya getirtebiliyor muyuz ya da sadece burada olan mevcut kılıflarla mı işlev görüyoruz?
Burada olan mevcut kılıflarla da işlem görüyoruz. Eğer müşterilerimiz buradaki kumaşlarımızı beğenirlerse onlarla da dikebiliyoruz koltukları. Eğer beğenmezlerse katalogdan kumaş seçtirip de isteyip de yapabiliyoruz yani. Gelen kumaşa göre, ha yok ben böyle bir şey istemiyorum, daha orijinal bir şey istiyorum derse Bursa'da çalıştığımız firmalar var. Onlara göre araca özel de diktirebiliyoruz oralarda. Koltuk neyse tabii onlar da biraz daha düzgün oluyor. Mesela yeni model araçlarda Volkswagen olsun, Honda olsun, Toyota olsun böyle yeni model araçlara göre diktirdiklerimiz de var dışarılarda. Onların fotoğraflarını gösteriyoruz onlara. Bu şekilde de müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Peki araç içi kumaş kalitesi önemli midir?
Araç içi tabii kumaş kalitesi önemlidir. Yani şöyle söyleyeyim, kumaş kalitesi düşük olursa atıyorum 5-6 ayda yıpranır. Eğer kumaş kalitesi iyi olursa yıllarca kullanır yani. 1 yıl, 2 yıl, ne bileyim 5 yıl yani kullanır.
Sizler için kalite çok önemli tabii ki de ama biraz da kişilerin bütçesine bağlı olduğunu düşünüyorum. Bu siz her türlü isteğe geri dönüş talepleri değerlendiriyorsunuz.
Muhammed Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Müşteri memnuniyeti olması açısından biz yaptığımız işlerin arkasında duruyoruz. Kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu da zincirin halkası gibi peşini getiriyor.
Kesinlikle müşteri memnuniyeti en önemli husustur bu noktada. Peki Semih Bey, sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Nereden ulaşabilirler size?
İnternet sitesinden ulaşabilirler. Mesela internet sitesine Google'a Günzen yazdıkları zaman çıkıyoruz hemen.
Oradan hem iletişim numaranıza hem konum bilginize ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz Muhammed Bey?
Tente, branda, oto döşeme anlamında bizlere güvenebilirsiniz. Kaliteli bir hizmet için sizleri burada bekliyoruz.
Peki Semih Bey, sizler son olarak ne söylemek istersiniz?
İkinci bir yaşam alanınız araçlar olduğu için sizlere daha iyi hizmet verebilmek için kaliteli işçiliğimiz için burada bekliyoruz.
Diyoruz ve sevgili Muhammed Bey ve Semih Bey'e verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.